Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilmeyenleriniz için ben elli kilo falan verdim. İlk videoyu izleyenler, şu an izlemeyenler izlesin. elli kilo verme sürecimi fotoğraflardan video oluşturdum. Şimdi böyle söylediğim zaman insanlar diyor ki işte nasıl oldu, bir anda karar mı verdin? İşte nasıl bir anda hayatını değiştirdin? Birisi mi vardı, birisi mi vesile oldu ya da sağlık sorunun vardı falan diyorlar. Şimdi bu videoda size ondan bahsedeceğim. İlk önce ben ilkokul, ortaokul, lise ve her zaman sınıfın en kilolusu olma vasfını taşıyan kişiydim. O yüzden çocukluktan beri işte akrabalar toplandığında, bayram ziyaretlerinde falan sürekli konu benim kiloma denk, kiloma geliyordu. Dönüp dolaşıp benim kiloma geliyordu. Herkesin bir fikri var tabii. Şu anda başınıza gele, geliyordur yani kilolu insanlarsanız eğer. İnsanlar sürekli, sürekli size bir akıl veriyor. İşte ekmeği kes, buğdayı kes, şekeri kes falan, çart çurt yürüyüşe git, spora git. Ve devam ediyordu. Ta ki Temmuz iki bin yirmi iki falan. Spor salonuna başlamışım. Tek başıma tabii, ilk girişimim değil bu. Daha önce arkadaşla beraber spora başlamıştık. Temmuz iki bin yirmi iki Murat abi G F diye bir tane YouTube kanalı var, bilenler bilir. O video atmış, otuz günde yirmi kilo verme deneyimi yapıyor. Neyse işte videoyu izledim. Ama videoyu spor salonunda izledim, tamam mı? Dedim ki sonra spor salonunda izledikten sonra dur bir dakika ya, bu çok önemli bir şey. Bir anda bir olgunlanma geldi, tamam mı? Bu çok önemli bir şeydi. Dedim ki bunu eve gideyim, üstümü değiştireyim, işte yemeğimi yiyeyim falan, her şeyi hazırlayayım. Bunu masanın önüne koyayım, çok dikkatli bir şekilde izleyeyim. Çünkü bu on dakika eğer iyi değerlendirirsem benim hayatımın geri kalanını değiştirebilir diye düşündüm. O an olgunluğa bak, daha o zamanlar kaç yaşındayım? on dört, on dört yaşında falan işte, on dört on beş yaşındayım. Tabii bu düşünce nasıl oluyor? Zamanla yığılımlı geliyor yani. Ben tabii ki de bunun öncesinde kaç kere aynaya geçip işte Kerem bak kiloyu vermen lazım, şöyle yapman lazım diye kaç defa konuşma yaptım ama hepsi işte o an dank etti kafama, tamam mı? Gittim videoyu izledim işte on dakikayı nasıl izliyorum ama var ya yerimde duramıyorum. Hemen kilo vereceğim, hemen kilo vereceğim. Tabii ki de ertesi günü kiloyu veremedim yani kilo vermeye başlayamadım bile. Direkt diyeti bozdum daha ilk günden. Neyse işte yine e, iki bin yirmi iki yılı, bu sefer ama Ocak ayı, tam böyle kış ayı yani. Tam, tam kar zamanı yani. Okuldayız bir gün, arkadaşlarla oturuyoruz. Yani sınıfta çok pek haz etmediğim kişiler, iki tane arkadaşım. İşte bir anda sohbet şeye geldi. Ee, ya dedi Kerem dedi sen aslında kilo versen yakışıklı çocuksun falan, niye kilo vermiyor ki gibisinden bir konuşma döndü. O an bir dank etti bana. Ulan dedim harbi lan niye kilo vermiyorum gibisinden. İşte geçtim, tamam ya dedim ben kiloyu vereceğim. O gün o ders. Neyse işte çıkışta okul arkadaşlarıma diyorum ki ya ben işte kilo vermeye başlayacağım bak. O zaman tam ara tatile denk geliyor. Okullar kapanacak, ara tatil bitecek. Tekrar şeye döneceğiz. Sınıflara döneceğiz. Dedim arkadaşlar ben kilo vereceğim. O gün e, uzak eve, okul uzaktı. Okulun O gün eve yürüyerek gideceğim. Tamam, çok güzel, eve yürüyerek gittim. Yani okulun kapanmasına bir hafta. İşte o gün oldu, yarın oldu, ertesi gün oldu. Ben okula artık gidişte dönüşte yürüyerek gidiyorum. Neyse işte tabii o zamanlar vücut yüz otuz kilo, yüz yirmi beş yüz otuz kilo falan. Yürümeye başlayınca bile deli gibi bir kilo verme olayı oldu. Yani işte her gün mesela tartıda bir iki yüz elli gram, üç yüz gram gidiyordu. Bu beni bir gaza getirdi arkadaşlar var ya. Zaten e, etrafımdaki insanlar, özellikle ailem, Allah razı olsun onlardan. Bu süreçte bana destek oldular yani. Tabii ki de oğlum kilo ver işte, ne kadar iyi bir şey yapıyorsun falan. Ben dedim ki madem yürüyorum, bir de bunun yanına bir diyeti ekleyeyim. Bir de bir e, diyet olsun bakalım nasıl olacak gibisinden. Diyeti de ekledim. Diyet ekleyince bu sefer benim kilo verme hızım çok daha hızlandı. Neyse buraları hızlı geçeyim. İşte öyle böyle kilo vermeye başladık. beş kilo, on kilo falan. Bayağı hızlı gitti yani. Neyse ara tatili bitti. Ben tabii on beş kilo falan verdim ara tatilde. Ya on iki, on iki kilo falan rahat verdim. İşte ama o kilo verme süreci inanılmaz iyiydi yani. O zaman da tam böyle Rocky izlemeye başladım. İşte dedim hayatımı değiştireceğim, bundan sonra farklı biriyim falan. Çok şükür değişti de. İşte okula bakıyorum yürüyüşümü yaparken, ulan diyorum okula gideceğim. Hepinizi şaşırtacağım, hoca tanıyamayacak beni falan. O şekilde ilk kiloları verdik yani. Tabii spor diyete başlarken bilinçsiz hareket ettim. Çünkü etrafımdaki işte berberden dinlediğin tavsiyeyle, insanlardan dinlediğin tavsiye tabii ki de bilimsel bir açıklaması olmayacak. Şunlarla başladım ben diyete yani. İşte ekmeği kes, şekeri kes, unu kes, tamam abi. Fazla içecek içme, tamam abi. Yürüyüş yap, tamam, tamam abi diyorduk tabii, geçiştiriyorduk mesela. Halbuki o zamanlarda yürürken yoruluyorsun, yemek yerken yoruluyorsun, terliyorsun, uykunda ölür gibi oluyorsun, nefes alamıyorsun sağa sola dönerken. Ağzından sular akıyor falan, rahat bir uyku yok. Yaşıtların okulda futbol oynuyor, seni takıma almıyorlar. Rezalet şeyler yani onlar arkadaşlar. Kilolu olanlar bilir yani. Futbolda sürekli kaleye geçersin, futboldan bıkarsın. Bak ben hala şu an futbol sevmiyorum mesela. Oynayamadım ki abi zamanında. Çocukken ne sokak vardı ne bir şey, çıkabiliyor muyduk yani, o kiloyla kimi alır ki? Neyse işte geç olsun güç olmasın yani, kısadan ise kilolu olmak kötü bir şey ya. Kilolu olmayın. Bu videoda en başta anlattığım olay vardı yani, spordayken karar verdim işte bu videoyu izlemeye falan. Erteledim işte, her şey hazır olsun, çok dikkatli bir şekilde izleyeyim diye. Bu videoda sizin için öyle bir video olsun yani. Çok dikkatli izleyin. Eminim eğer kilolu biriyseniz zaten binlerce, yüzlerce video izlemişsinizdir kilo vermekle ilgili. Ama ya kendinize sorun bakalım kaç tanesi etkili oldu gerçekten, kaç tanesi içinize sindi. Bunun sebebi de işte gereken özeni vermemek gidiyor. Çünkü çok içten istemiyorsun. Sen böyle karşına çıkıyor video. Video. Bakayım. Kilo vermek. Hmm, izledim tamam geç. Anne hamburger hazır mı? Olay bu olmaması lazım. O videoyu böyle açacağım kanka. Önüne koyacağım böyle. Pür dikkat. Elini masaya koyacağım, böyle dinlemen lazım. O videodan ders çıkartmak istiyorsan bunu hayatının ya on dakikanı ayıracağım bu videoya, tamam mı? Onunla başka değişik abidik videolar on dakikanı ayıracağım. Adam akıllı ne bileyim bir Kişisel gelişim videosu olur, ne bileyim bir kilo verme videosu olur. Ona ayırsan on dakikanı, hayatında belki çok şey değişecek. Yani neyse, anlatacaklarım bu kadardı. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Bilmeyenler için ben böyle bir kilo verdim. Evet, elli kilo falan verdim. Buradan da edindiğim bilgileri, işte dikkat etmeniz gerekenleri. Tabii de ben daha çok işin psikolojik kısmına değinmek istiyorum, değiniyorum. Videodan anlayacağınız gibi. Çünkü diyet kısmı, benim bir sürü kilolu arkadaşım var mesela. Adamlar benden daha iyi diyet şeyi biliyor. Diyet nasıl yapılır onu biliyor adam. Geçmemiş ki harekete. O yüzden ertelemeyin. Bunu da kısadan size araya sıkıştıralım. Bu kadar. Yani bilgi kullanılmadığı sürece çöptür. Bilgiyi kullanmanız lazım. Bu kadardı video. İzleyip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada kulaklığı da müzik dinliyorum çünkü kendi sesimi duymak şey yapıyor, beni geriyor. Keşke videoda bir müzik koysak eğlenceli akardı ama neyse, hadi görüşürüz.